Arkadaşlar bugün size güzel bir yemek tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Bulguru ıslayarak başlayalım. Bunda değişmez kural ne? Ne kadar su veriyorsan o kadar bulgur, ne kadar bulgur veriyorsan o kadar su. Bir su bardağı bulgur verdim. Bir su bardağı kaynayan su veriyorum. Hemen şöyle bir karıştırıyorum bulguru. Kapağı kapatıyoruz. Ortalama buna bir on dakika dokunmayacağız. Suyunu çekecek. Biz o arada malzemesini doğrayacağız. İçine bir tane soğan rendeleyeceğiz. E, soğanımızı soyarken de şu baş tarafını almayacağız ki rendelerken dağılma yapmasın, elimiz ayağımıza dolaşmasın. Soğanımızı soyduk. E, şu kök kısmını bıraktık gördüğünüz gibi. Büyük gözle soğanı bir rendeleyeceğiz. Soğanımız ufak boy olacak. Fazla büyük olmasın. Şöyle bir gösterelim. Sadece dışındaki kalın kabuk kaldı. Kökümüz kaldı. Çok az bir maydanoz. Maydanozu fazla abartmayacağız. Elimizden geldiği kadar ince doğrayacağız. Burada iki yüz elli gram ince doğranmış tavuk göğsü var. Ortalama bir adet. Ee, bunu robottan çekerken ince doğramaya özen gösterelim. Eğer isterseniz uğraşmayıp kasaptan da çekilmiş tavuk göğsü alabilirsiniz. Bulgurumuz da oldu. on dakika beklettik. Şimdi hepsini büyük bir kabın içinde buluşturacağız, yoğuracağız. Arkadaşlar e, toplamda burada bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası var. Ben bunun yarısını köftenin içinde, yarısını da sosunda kullanacağım. Az olan kısmını köftenin içinde kullanacağım. Bir çay kaşığını geçkin pul biber atıyorum. Acıyı seviyorsanız daha fazla atabilirsiniz. Tepeleme bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı karabiber. Burada reyhan kurusu var. Ee, reyhanı önceden katıyorum. Maydanozu sonra katacağım. Sebebi ise yoğururken içinde yumuşasın diye. Şöyle bir ufak parça içine ne yaptım? Elimle ezdim. Kıymasını katıyorum. Tavuk kıymasını katıyorum. Hepsini birbirine yedireceğim. Hamur gibi yapacağım. Bunu ne kadar iyi yoğurursak o kadar güzel olur. Dağılma yapmaz. Köftemizi iyice yoğurduk. Şöyle bir yarım yemek kaşığı kadar bir un serpiyorum. Çok az bir maydanozumuz var. Yoğurma işlemi bittikten sonra onu da katıyoruz.
Bulgurumuz hazır. Şöyle bir gösterelim. İstediğimiz kıvama geldi. Şimdi sıra geldi porsiyon ayarlamasına. Elimizi bir ıslatalım şöyle hafiften ılık suyla. Köftelerimizi yuvarlama işlemine başlayalım. Köftelerin hepsini kestiğimizi, yuvarladığımızı göstermeyeceğiz. Bir tane dahi etrafında çatlak olmayacak. Görüyor musunuz? Etrafında çatlak olursa iyi yoğurmamışsınız demektir. O da ne yapar? Tencerede dağılma yapar. Şöyle son kez bir tane daha göstereyim. Köftelerimizi hazırladık. Şöyle bir gösterelim. Bunları kurutmayacağız. Hemen kapak kapatacağız ya da streç çekeceğiz. Ocaktaki sosu hazırlanana kadar. Ocağımızın altını yaktık. Elinizde hangi yağ varsa onu kullanın. Benim önerim tereyağından yana. Yağımızı yakmayacağız. Domates salçası, biber salçası karışık. Öyle bir kavuracağız ki İskender sosu gibi olacak. Salçamız iyice kavruldu. Tencerenin dibine hafiften yanmaya başladı. İlk aşamada bir su bardağı soğuk su veriyoruz. Salçamızı bir rahatlatıyoruz. Renginin daha güzel çıkmasını sağlayacak bu soğuk su. Hem de daha lezzetli olmasını sağlayacak. Ondan sonraki suyumuzu kaynayan su verebiliriz. Tam su ölçüsünü en sona doğru vereceğim. Göz kararı verdiğim zaman arkadaşlardan bazen soruyorlar usta ne kadar su verdin diye. İkinci su bardağı suyumuz. Üçüncü. Dördüncü. Şimdi bunun kaynamasını bekleyeceğiz. Köfteleri içine attıktan sonra su ayarlamasını göstereceğim. Sosumuz kaynıyor. Hemen içine baharatlarını katalım. Bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, tuzunu da atıyoruz. Yeteri kadar. Altını kıstık, köfteyle buluşturacağız. Yemeğinizin garantili olması için, herhangi bir kötü sonuçla karşılaşmamanız için yarım yemek kaşığı bir un serpeceğiz. Tepside şöyle bir sallayacağız. Her tarafına unu bir değdireceğiz.
Bunlar ocağa girdiği zaman göreceğiniz sonunda lastik top gibi olacak. Bir tane dağılma olmayacak. Sürprizle karşılaşmayacaksınız. dört su bardağı su vermiştim. Su tam geldi. Tabi bizde göz kararı olduğundan dolayı buna bir daha su ilave etmeyeceğiz. Unu serptiğimizden dolayı köfteyi garantiye aldık. Hemen şöyle bir tanesini, iki tanesini göstereyim. Un köftenin dışına bir sır yaptı. Bu sırrı bozmamak için kesinlikle kapak kullanmayacağız. Kapağı açık halde bu şekilde ortalama bir on dakika kaynatacağız. Yemeğimiz kaynamaya başladı. Altını kısıyoruz. Kısık ateşte on dakika. İçin için pişmesini, lezzetini bırakmasını bekliyoruz. beş dakika geçti. Ara ara yine karıştırıyoruz. Kapağı açık bir şekilde kaynatmaya devam ediyoruz. Tam tamına on bir dakika kaynattım. Köfteleri bir gösterelim. Bir tane bile dağılma yok. Gördüğünüz gibi lastik top gibi. Şöyle bir tanesini de göstereyim. Çay kaşığıyla bile bölünmüyor. Sonra diyorlar ki usta biz yaptık dağıldı. İçinde en ufak bir çiğlik yok. Yemeğimiz hazır. beş kişilik aileye göre yaptım ben bunu. Kişi başına on üç tane köfte düşüyor. Özellikle sosuna bakın. Ne kadar yoğunlaştığına. Bunun sosu yemeğin kendinden daha lezzetli. Tam böyle ekmeğe banmalık. Usta bunun yanında ne gider diye soracak olursanız, bunun yanında güzel bir e, mevsim salatası gider. İsterseniz yoğurtla da yiyebilirsiniz. İsterseniz bunun üzerine tereyağı da yakabilirsiniz. Yerken limon da sıkabilirsiniz. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapar.